Merhaba sevgili seyirciler. Bugünkü konumuz Almanya'da pandemi döneminde işten çıkarmalar ve kısa çalışma. Konuğumuz Avukat Seza Serbest Olgun. Seza Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gamze Hanım.
Seza Hanım, Almanya'da bir iş yeri pandemiyi gerekçe göstererek çalışanlarını işten çıkarabilir mi?
Şimdi iş yerine gelince küçük iş yerleri diye adlı altında geçen şirketler 1 ve 10 kişiye kadar full time çalıştırıyorsa o sadece çıkış müddetini dikkate alıp işçisini çıkartabilir. Büyük şirketler, yani 10 kişiden fazla full time çalıştıran bir şirket için bu geçerli değil.
Hı hı.
Bir sebep göstermesi gerekiyor. Pandemiyi sadece yani bir sebep olarak, gerekçe olarak gösterip işten de çıkartamaz. İşten çıkartmak için sebepler yasaya dayanıyor. Yani ekonomik kriz olması gerekiyor. Sadece pandemi deyip de yarın artık işe gelme diye bilme hakkı yoktur. Hayır.
Hı hı. Peki pandemi nedeniyle işçileri kısa çalışmaya zorlayabilir mi?
Kısa çalışmaya gelince yine bu büyük şirketler için geçerli, demin söylemiş olduğum gibi. İlk önce iş sözleşmesine bakılmalı. İş sözleşmesinde veya toplumsal iş sözleşmesinde bu kısa çalışma yasası veya maddesi var ise işveren bunu işçisinden isteyebilir. Öyle bir madde yok ise o zaman işçisinden müsaade alması gerekiyor ki kısa çalışmaya geçebilsin. Ama kısa çalışmaya da geçebilmesi için bu bir süre olarak bir ekonomik krizi de yaşaması gerekiyor işveren ve bunu da ispatlaması gerekiyor.
Hı hı.
Yani genel anlamda hayır, yarın itibariyle ben kısa çalışma yapıyorum diyemez.
Kısa çalışma tam olarak nedir? Bu durumda maaş devlet tarafından mı ödeniyor ve mini job çalışanlar da bundan faydalanabilir mi?
Hı hı. Kısa çalışma, şirketin işi azaldığından dolayı işçisini tüm gün çalıştırmama durumu da azaldığı için öyle bir yasa çıkartıldı.
Hı hı.
Yasa için tabii bir gerekçeler var.
Hı hı.
İşverenin bir müddet krize girecek, işi azalmış olacak, maddi sıkıntı yaşamış olacak ve işçisini de işten çıkarma tehlikesini yaşamış olması gerekiyor.
Hı hı.
Bu yasa şey için çıkartıldı. Hem işvereni hem de işçiyi bir müddet maddi olarak desteklemek amacıyla yapılmıştır. Ve işveren bu şartları yere getirildiyse, bu şartlar yerinde var ise iş bulma kurumdan para yardım talep ediliyor.
Sonra kendisi işçisine maaşını ödüyor. O %60 veya %67 duruma göre ve o paraları iş bulma kurumundan sonra alabiliyor. Bundan şeyler, mini job'lar faydalanabiliyor mu demiştiniz.
Evet.
Onlar bu yardımdan faydalanamıyor çünkü mini job olarak çalışırken sosyal sigorta, yani en fazlası işsizlik sigortası ödenmediği için bu yasadan da faydalanamıyor.
Pandemi konusundan bağımsız olarak Almanya'da bir iş yeri hangi şartlarda eleman çıkarabilir?
İlk başta da söylemiştim, büyük şirketler, yani 10 kişiden fazla çalıştıran, full time çalıştıran şirketlerin sosyal standartlara bakarak, şartlara bakarak 3 sebepten dolayı işçiyi çıkartabilir. Bir, şirketin kendisinden, yani ekonomik krizden kaynaklanan sebep olabilir. İkinci sebep, işçinin özel sebeplerden dolayı çıkarma sebep olabilir. Bu ne olabilir? İşçi 3 senede, 4 seneden beri hasta veya işini doğru dürüst yapamıyor, beceremiyor veya son olarak da davranışsal sebeplerden dolayı işveren işçisini atabiliyor. Bu ne olabilir? Bu bir hırsızlık olabilir veya şiddet, saldırı olabilir.
Okullar kapalı olduğu için çocuğa bakmak zorunda olan bir kişi işe gitmesi olur mu?
Okullar kapandıysa ve çocuk da 0 12 yaş arasındaysa, annesinin veya babasının çocuklara başka yerde baktırma imkanı hiç de yok ise, evden çalışma imkanı, yani home office yapma imkanı da yok ise, o zaman tabii ki evde kalmaya da mecburdur. Evde kalmaya mecbur olduğu zaman çocuk da ama hasta değil. Ne oluyor? İşverenle sorun yaşayabiliyor. İşveren bu dönem için Verdienstausfall deniliyor. Yani maaş kaybından dolayı işçisine ilk önce 6 hafta, böyle bir yasa var çünkü, 6 hafta boyunca maaşını ödüyor ve o 6 hafta ödediği maaşını gidip de sonradan işveren bu okulu veya kreşi kapatan daireden tazminat olarak talep edebiliyor. Bu 6 haftayı geçtikten sonra işçi kendisi gidip okullar 6 haftaya geçti, daha hala kapalı. İşçi kendisi gidecek, o zaman okulları kapatan daireden maaşını talep edecek.
Risk grubunda olan biri korona nedeniyle çalışmayı tehlikeli olabileceği için reddedebilir mi?
Şimdi risk grupta olduğunu çalışan işçi ilk önce ispat etmesi lazım. Yani doktor raporuyla ispat etmesi gerektiriyordur.
Hı hı. Hı hı.
Bunu diyelim ispat edebildi.
Hı hı.
O zaman işveren şeye bakması lazım. Çalıştığı işi evden de yapabilir mi? Yapamıyorsa evden devam edilir. Şey bakılır. Ya peki işveren işçiyi koruyacak şekilde iş yerini hazırladı mı? Biliyorsunuz şu anda pandemi döneminden dolayı işçi koruma yasasını daha da ağırlaştırdılar. Ne gibi? Mesafe gerekiyor, hijyen gerekiyor, havalandırma gerekiyor. Yani işçilerin uzun süre aynı yerde çalışmamasını sağlaması gerektiriyor işverenin. Bunun hepsini sağladığı takdirde ve işçinin de yani işe gittiği zaman hastalığı başkasından geçme tehlikesi sıfırlandıysa işe de gitmeye mecburdur.
Hı hı.
Yani ben risk grubundayım, evde kalacağım diyemez.
Hı hı. Gündemimizde bu sıralar kar fırtınası var malum. Onunla ilgili bir soru geliyor.
Evet, evet.
İşçi çok yoğun kar yağışı olduğunda yollar kapandığı için işe gitmesi olur mu?
Şimdi bu şu günlerde gördüğümüz gibi zaten havalar çok kötü.
Hı hı.
İşçinin görevi işe gitmektir.
Hı hı.
İşe gidebilmesi için de elinden geleni her şeyi yapması gerektirir. Yani baktı ki kar yağıyor veya yerler buz, sabah erkenden çıkması gerekiyor. Yola çıktı fakat yollar kapalı gördü. O zaman ve işverene de iş yerine ulaşmak imkansızsa gerçekten evine geri dönülebilir.
Hı hı.
Fakat bunu o zaman işverene söyleyecektir, bildirmesi gerektirir. Yani şartlar, koşullar çok zor olduğunu, işe ulaşması imkansız olduğunu bildirmesi gerektirir ve bu durumda da kendi maaşı kesilir mi sorusuna da gelmek isterseniz, böyle bir durumda madde 616'ya dayanarak maaşı da kesilmez. Yani işveren maaşını da ödemeye mecburdur.
İşletmenin kapanması söz konusu olursa ücret ödemesi devam edecek mi ve ödeme devam ederse bunu kim yapacak?
İşletmenin kapanması işverenin riski altına giriyor.
Hı hı.
Yani işletme kapandıysa bile işçi maaşını normal şartlar altında alabiliyor. Peki işveren başka bir yerlerden, işveren şu anda kapatılıyor. Hakkı var mı? Var. O ama başvuru yapması gerekiyor. İşçinin maaşı devam ödenmeye mecburdur.
Peki bu ödemeyi işveren mi yapıyor yoksa devlet tarafından mı alıyor maaşını?
Devlet ilk önce işçisine maaşını ödüyor, sonra gidip de devletten, yani şirketi kapatan devletten, artık belediyeden kim kapattıysa genelde sağlık dairesi yapıyor bunu.
Hı hı. İşveren. Hı hı.
O gidiyor orada haklarını talep edebiliyor.
Hı hı. Covid-19 hastalığına yakalandıysam ne gibi sorunlar ortaya çıkar ve haklarım nelerdir? Bu da çok merak edilen sorulardan bir tanesi.
Tabii, tabii. Tabii, tabii.
Ben de özellikle bilmek istiyorum bunu. <laughs>
Evet, Covid hastalığı da bir hastalıktır.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Çok ağır geçen, ölümcül bir hastalık ama hastalıktır. Yani işçi olarak ücretlendirmenin devam etmesi diye yasamız var. O yüzden ona dayanarak işverenden maaşını normal şekil altında devam alabiliyor 6 hafta boyunca.
Peki bunun bir süresi 6 hafta boyunca. Hı hı.
6 hafta boyunca. 6 haftadan sonra bu devam ediyorsa bu hastalık, o zaman hastalık sigortasına sevk ediliyorsunuz.
Hı hı.
Hastalık sigortasınızdan kesintili olarak da olsa maaşınızı alabiliyorsunuz. Şimdi madde 18 Arbeitsschutzgesetz'e dayanarak Federal Almanya ve Sağlık Bakanlığı bu pandemiden dolayı Mart'ın 15'i veya ortasına, sonuna kadar olacak galiba bir yasa çıkarttı. Bu yasada işveren işçisine evde çalışma imkanını sunması gerekiyor.
Hı hı.
Öyle bir şart koşuldu. Neden? Çünkü deniliyor işte birbirlerine hastalık dağılmasın, salgınlık çoğalmasın diye böyle yasa çıkartıldı. İşveren bunu sunabiliyorsa, yani imkanı varsa sunmaya da mecbur.
Hı hı.
Yani şeye de bakılıyor, çalıştığı işi evde de yapabilir mi işçi? Mesela sekreteri göz önünde bulunduralım. Sekreter evde çalışacaksa o zaman ofise bakamayacak, telefona bakamayacak, müşterilerle ilgilenemeyecek, postayla ilgilenemeyecek. Yani dolayısıyla onun evden çalışma imkanınız olamayacak. Veya şeye de bakılır, evde çalışma imkanı var ise özel bilgiler, yani müşterilerin özel bilgileri, işçilerin özel bilgilerini de eve taşımış oluyorsunuz. Peki bu konuda işveren özel bilgileri koruyabiliyorsa, yani evde çocuğunuz bakacak bilgileri, eşiniz bakacak, komşunuz bakacak, öyle bir tehlike varsa da o zaman evden çalışma konusunu home office için bir istisnadır.
Hı hı.
Yani mümkün olmuyordur.
Hı hı.
Ama genel anlamda bir işçi kendi kafasına göre evden çalışacağım diye karar veremez. Bu yasa sadece işverene bir geçici olarak, bir emir olarak gösterilmiştir. İşverenin kararıdır.
Sorularımıza verdiğiniz yanıtlar için çok teşekkür ederim Seza Hanım. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Rica ederim. Görüşmek ümidiyle siz de kendinize iyi bakın. İyi günler.
İyi günler.